Tuna Berk buldu beni. Ebe söbe yapacağım. Ebe söbe yapacağım. Ebe söbe. Ebe söbe. O, hayır, o direk değildi, öbür direkti. Ebe söbe. Ebe söbe. Ebe söbe. Tüh. Hadi sen saklan, ben sayıyorum hadi. Bak bu direği sayıyorum. Burası çamur, orayı boş ver. Pis o. Hadi sen saklan, ben sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ebe söbe saklan Tuna çabuk. Ebe söbe. Buradaymış Tuna Berk. Ebe söbe, ebe söbe, ebe söbe, ebe söbe. Ebe, ebe, ebe söbe.
Ne?
Heh, hadi bir tane doldu, gidelim evimize.
Beş, beş.
Bir tane dedim, bir.
Aa, baba, beş.
Şimdi beşi çıkartma hiç lütfen.